Çok hassas bir şey. Yani dişleme konusu. Zayiat vermemesi, zarar vermemesi lazımdı. Bunun için çok uğraştık. üç dört ay bir sürede ustayla birlikte böyle bir makineyi meydana getirdik. Bir kişinin on saatte yaptığı işi makine on dakikada yapıp dikime hazır hale getiriyor tohumu. Elle işlerken ne kadar hassas davranırsanız davranın, sarımsak e, hassas bir ürün dişleme konusunda, baş kırma konusunda en az benim daha önceki ölçümlerimden yüzde onluk bir zayiat veriyordu. Ne kadar dikkat ederseniz edin. Ama bizim bu yaptığımız makinede belki yüzde bir iki diyelim. Yani hiç sıfır dersek bir abartı olmasın. Yüzde bir iki belki.
üç dört kişinin yapacağı işi günlük biz on dakikada yaptık. Bundan sonra da alıp tarlada dikme işlemimiz var. E, makineleşme iyidir. Mehmet abimi destekliyorum. Güzel bir hacet yapmış.
Sarımsağın reklamını mı yapıyorsunuz şimdi? Evet. Tescil alacağım diyordu muhtar o zaman.
He, onun için.
Ekmeğimizin peşinde.